Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün NULS BIRAL oynuyoruz. İlk defa lan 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 güncelleme olmuş. Heh. Ana. Bu ne la? Bu ne? Hmm. Adım ad, takma adın ne olsun?
Fatih gel mutfağa yemek yemeye.
Ay, videodaydım ya.
Tam biraz sonra gel.
O ne, videodayım. İm. Pa. İmparator. Bilmiyorum lan. Arkadaşlar. Kostüm aldım. Değiştirirsin. Bana uymaz. Oha. Efsane starı açalım. Çok çıktı. Biliyoruz herhalde. NULS BIRAL hayatımda ilk defa oynuyorum. Bir milyon elmas. Yeni sezon. Bir bakalım ya. Tüm savaşçıları aç. Al. Bu ne oğlum? Omega kutu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Ben hiper şarj açtım yanlışlıkla. Penny çıktı. Diğer orada çıktı. Kalan bonus. On elmas. Acaba bu elmas. Giriş yapılamadı, tekrar dene. Şöhret. Oh. Lan.
Lan bütün karakterlerimi aç. Hiç heyecan olmadı şimdi ama. E şunları topluyorum. Çörtle tartarım ya. Lan ben sen sınırsız mı oldu şimdi? Bütün kostümleri alayım şimdi. Şaka mı şaka mı da altın alayım. Bunu da alamıyorum. Oyun çakma mı? Arkadaşlar bakın şimdi. Bu altınları ne yapacağım söyleyeyim mi?
I summon the swarm of shadows. Drop some noise.
Arkadaşlar ben tabii böyle bir şey yapıyorum. NULS BIRAL o kadar
Drop some noise.
saçma bir... Şimdi saf gümüş kostüm. Böyle hepsini alacağım. <laughs>
G'day, you bacon beauty.
Ha ha ha. Hepsini alacağım. altı yüz elli bin.
Ignite this! Does anyone have a fire extinguisher?
Çok zenginiz dostum. İstesem yüz bin tane alırım. Arkadaşlar bir karakterlerimize bakalım.
Let the spectacle commence!
Lily. Lan, lan bende bu kostümler yok mu? Olmalı.
Wand ready, hair perfect.
Oğlum ya keşke şunu almasaydım. Heyecan bozuldu ya şimdi. Giriş yapılamadı. Yine aldım. Ama şu karakterler sıfırlar mı? Yok lan. Beleş. Arkadaşlar ben bu videoda dünya şöhreti bayağı bir ilerleteceğim. Ama dükkanda kredi satılsaydı ay şöhretine ulaştık. Efsane kutu. Ne veriyorsun? bin altın çöp. Bak bizde nasıl beba doktoru kuralım biliyor. Lan bende bu kostüm yok mu? Bende bu olması lazım. Giriş yapılamadı. Oyunda bazen böyle şu ilk baştaki kutudan ne verir ki? otuz kredi verir ona. Vere vere otuz kredi verir. Burada başka bir şey yok. Kredi kasma taktiği. Ay şöhreti iki olduk. Şimdi seç. Efsane bir açayım ne veriyor? Çöp çöp çöp. on altı ne? İnsan var. Şaka mı şeker mi? Lan şaka mı şeker mi? Bende var mı? <laughs> İmparator. Şimdi arkadaşlar hemen bin altı bir elmas alalım. Ondan kredi kasma taktiği abi. Kredi full kredi kasarsın burada mesela. Keşke bu normal Brawl Stars'ta da olabilseydi. Ama nasıl işte, ne yapalım şimdi?
Geldi. Ay şöhreti üç geldi. Lan bin elmasımız var. Efsanevi. Gel. Babacığım. Arkadaşlar yalnız ben maça da girmeye çalışacağım da. Bir tek hesaplaşmaya gireceğim. Lan? Lan bu ne? Verzilin.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery.
Ne var, o oyun o kadar çok çakma ki anlatamam size. Herkes de
The spectacle commence!
İmparator. Arkadaşlar yalnız sıfır kupada bile gerçek oyuncular geliyor. Bu ne? Zile oynuyorum. Direkt kostüm aldım. Al. Arkadaşlar oyun o kadar çok çakma ki size anlatamam. Ne merak ettim. Kaybedince kaç kupa gidiyoruz?
A wizard is never late.
Yalnız kaybedince de krediler de geliyor. Şunları da öğrenmiş olduk. Şimdi ay şöhretinden çıkacağız. Mars şöhretine gideceğiz. Ve Mars şöhreti. Şurada alalım, Mars şöhreti olur mu ya? Mars şöhreti. Efsanevi kutu ver babacığına gel. Vermedi bu. Artık kostümler sıfırlanıyor mu onu çok merak ettim. Kostümler sıfırlanmıyordur. Şimdi ben bütün kost ben bütün saf gümüş kostümleri almayı planlıyorum. Şuradan da bir alalım bari. Bunları almak benim elime yoracak. Tüm savaşçıları aç. Bir elması alalım. Giriş yapılamada tamam. Tamam.
A wizard is never late.
Mızır mızır. Ben Bir bin kredi. Lan. Zil ile oynayalım. Galiba kazandığımızda çok kupa veriyordu.
Prepare for sparks and drama.
İmparator yaptım. Y T B yap. Düşünüyorum da. Nasıl?
A wizard is never late.
Nasıl? Geliyor. Ay. Geliyor. Bir aç. Bizden bütün karakterler. Bütün. Sezon kupa kutusu bunu açacağım. Lan direkt Queen Dale çıktı. Of, favori karakterim çıktı direkt. Bir kostüm de verir gibi. Direkt direkt kostüm verdi. Lan eskiden kostüm ver. Bana bir kostüm veriyor.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Arkadaşlar biz zenginiz yani yani. Ne yapalım şimdi? Ayıp mı oluyor?
I bring the flavor.
Ayıp oluyorsa özür dilerim. Şuradan bir hemen buralara geçelim ya.
Prepare for sparks and drama, darling.
Nurus bularsın istediğimizi yaparız. O bir bu işte bin kredi bizi çok ilerletiyor. Bir de üç yüz kredi.
Bunu yeniden alalım. Bunu sonsuza dek döndürmeye çalışıyorum.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Ayrıca arkadaşlar daha bu hesabı bir saf gümüş kostümleri alacağım. Şu üçü de alalım direkt. Oo. Efsanevi de bin kredi geldi. Orada niye şey gözüküyor hiç anlamadım ama.
Prepare for sparks and drama, darling.
Bu sefer, bu sefer direkt efsane sütten hediyesini alacağım. Şunu üç yüz kredi alalım. Şimdi bir yüz kredi aldım ben. Ve satın şöhreti bir. Ama biz böyle bu gidişle İmparator Y T B'yi geçeriz. Ana güncelleme gelmiş.
Let's do this.
Yaşa zenginiz, ne yapalım şimdi?
Mirror, mirror, who's the drama?
Bir kredi atar mısın? Bin o. Buraya gideceğim. Kaynaklar.
Evet. Şimdi kaynaklara gidiyoruz. Bütün saf gümüş kostüm. Ama buna saf gümüş kostüm yok mu? Aga koymuşlar. Arkadaşlar ben bütün saf gümüş kostümlerin birkaçını alayım. Siz izlemeyin.